30-35 yaşa kadar kısma kadar şu gazeteye dokunmak çok önem arz etmiyor.
Evet.
Ama 40 yaş üstü de bu gazeteye dokunmadan gazete okumuş kabul etmiyor kendini. Şimdi gençler daha çok internet haberciliğinden haberleri takip ediyor. Belli bir yaş sınıfı da gazeteyi satın alarak ya da gazeteye dokunarak, mizanpajını görerek, haber değerlendirmesini görerek, evet, hatta o matbaa kokusunu hala içine çekerek değerlendirilen okuyucular oluyor.
O kokusunu içine çekerek.
Yani iki grupta bu. Tabii ki <clears throat> genç taraf her geçen gün daha çoğalarak gidiyor. Türkiye biliyorsunuz genç nüfusuyla her zaman övünen noktada. <clears throat> Ama yerel gazeteciliğin hiçbir zaman ölmeyeceği, hatta ulusalların bile bölgesel bağlamda değerlendirileceğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da böyle eyalet gazeteleri en çok okunan, takip edilen gazeteler. Bir de yurt dışında yaşayıp yereli takip etmek isteyen insanların internet haberciliği kullandığını düşünüyorum. Tıklanmak kadar, satmak kadar bizde hiç fark etmiyor. Her kısımdan da okuyucuya haber ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Kamuoyunu bilinçlendiriyorsanız haberiniz gitmesi gereken noktaya gidiyorsa aslında mutlu oluyorsunuz. Sorunlar var, çözmeye yönelik çalışmalar elbette ki yapılacak ve Antalya basınına siz de dışarıdan farklı bir ilden gelen kişi olarak ilk geldiğiniz an tespit ettiğiniz sorunlar nelerdi? O sorunlar 2016 yılında da devam ediyor mu? Çözümüne yönelik yapılan çalışmalar yeterli oluyor mu peki?
Meslektaşlarım için sadece şunu söyleyebilirim. Ajanslar, ya ben 10.000 satılan yer Kocaeli'de bulundum. Gazetecilik yaptım, patronluk yaptım. İzmir'de keza öyle. Hep böyle yerel gazetenin en iyi noktalarda olan yerlerde olduğu için ister istemez Antalya'ya da geldiğinde o noktaya taşımaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Sonra bakış açınız neden o noktaya gelemiyor diye baktığınızda biraz ajans haberciliği tembelleştirmiş meslektaşlarımız. Ama ben keza ajans haberi gazeteme girdiği zaman üzülüyorum. Yani onu kullanmak zorunda kaldığım zaman.
Sebebi yani
Arkadaşlarım da çünkü benim ürettiğim, benim dokunmadığım birinin değerlendirmektense dokunmak, değerlendirmek yerel gazetecinin en önemli etkeni. Niye seni tercih ediyor? Çünkü ulusal basın İstanbul dışındaki her yeri taşra kabul ediyor. Ama bizim için ekmeğini ve suyunu içtiğimiz, burada yaşadığımız ve kök saldığımız yere en iyisini vermek, en iyisini kazandırmak.
Evet. Oysa ki hani kaynağından beslendiğimiz yerde yaşamak her zaman alternatiftir. O alanı bildiğimiz için kaynak çok, Haber çok, üretmek için biraz sanırım zahmet etmek, biraz hareketlenmek gerekiyor ki hazıra kaçmak yerine daha çok üretilsin, daha çok güzel haberler yapılsın.
Hı hı.
Bu anlamda da gazetelerimizin sayfaları renklensin.
Hı hı.
Evet. Bir de tabii işin İstanbul boyutu var. Bu işin malum merkezi İstanbul, Ankara ve İzmir. İstanbul'daki basını ve Antalya'daki basını karşılaştıracak olursak, Antalya'daki basının ve basın camiasının diyelim, İstanbul'daki basın camiasından artıları.
Tabii ki bakış açısı daha profesyonel değerlendirmede.
Hı hı,
Burada <clears throat> yaşıyorsunuz her şeyi.
hı hı,
Ama haberin süreci devam ediyor. Bir olay yaşanıyor. Siz o an baskısına kadar, saatine kadar karar verebiliyorsunuz.
hı hı,
Yani isterseniz 12'de bile matbaaya girebilirsiniz. Bir sürecimiz var. Ama İstanbul basına baktığınızda aynı fabrikadan vardiya sistemi gibi girişler ve çıkışlar var. İşte altı gelen anda baktığınız zaman bir de haber değerlendirmesi yaparken, yani doğuda her gün kar yağar, tepe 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 tepe, ama İstanbul'da bir kar yağar, olaylar olur.
hı hı,
O yüzden İstanbul'da haber değerlendirmesiyle işte ya da haber değerlendirmesi farklıdır, çalışma sistemi farklıdır, profesyonellik anlamda olaylara daha duygusuz, aidat duygusu olmadan bakılır. Yani kısaslar bunlardır. Orada gençlerle ilgili, özellikle gazetecilerle ilgili, gazeteci olmayı hedefleyenlerle ilgili söyleyeceğim tek şey, istedikleri kadar yerel basında çalışsınlar ama mutlaka hayatlarının tecrübelerinde bir yıllarını ulusal basına vermelerini istiyorum ki bu karşılaştırmaları yapabilsinler, tercihlerini ona göre yönlendirsinler.
hı hı, hı hı, hı hı. Mutlaka ve Antalya'daki silenme noktasında bir sıkıntı olduğunu belirtmiştiniz. Çok fazla okunmuyor, çok fazla takip edilmiyor. Belki çoğu zaman da kentte bu gazetenin ya da bu derginin ya da bu televizyonun varlığından bir haber olarak yaşamaya devam ediyoruz. Kenti yönetenler, sendikalar, kişiler size daha çok haber yapabilmeniz için, daha kaliteli işlere imza atabilmeniz için nasıl bir destek verseler daha iyi olur?
İletişim. Yani sadece basın toplantıları anlamında söylemiyorum.
Hı hı.
Zaten biz şunu yapıyoruz. Bir konu gelmişse, evet o konunun uzmanı şu kişidir deyip, mesleki anlamda değil, yani bir sendikanın başındadır, o konuyla ilgili fikir beyan edebilecek konuma, tecrübeye sahiptir.
Hı hı.
Nasıl bir akraba topluluğu vardır işte, bir işiniz düştüğü zaman kimi kimi arayacağınızı bilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Antalya'da böyle bir yerel basının arasında bu insanlarla birlikte bir sistem oluşması gerekiyor. Bu bağların oluşması gerekiyor. Yani Ahmet abi ya bugün şu işler, şunlar şunlar oldu da ya sen ne dersin, bu konuda uzmansın. Senin görüşüne de yer verelim diyebilecek kadar bu samimiyeti elde etmemiz gerekiyor. Ya da arayıp karşı taraf, bugün bu haberi yayınlarsan ben bunları kaybedeceğim ama yarın değerlendirirsen hem daha zenginleştirmiş oluruz hem de sendikaya şunu kazandırmış olacağım diyecek kadar gazeteciye güven duygusunu hissetmeli.
Hı hı. Var mı öyle bir duygu?
Evet, yani biz bunları yapabiliyoruz. Yani bu konuda teşekkür edeceğim çok abilerimiz, ablalarımız var bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Çünkü hani habercilik aslında çok meşakkatli bir iş. Hemen bir anda olmuyor. Haberi yapmaya gittiğin zaman çoğu zaman eli boş da dönebiliyorsun. Ses kayıt cihazı çalışmayabiliyor ya da istediğimiz şekilde olmuyor. İstediğimiz kişilere zamanında ulaşamıyoruz.
O konuda en büyük taktiğim şudur, çok güleriz. Bakın çok özel konuşacağım yazmamak kaydıyla derim.
Evet.
Ben söylediğim zaman gülerler. Ama yerel gazetecilikte şu çok önemli. Yazmayacağım dediğinizde yazmamanız gerekiyor.
Hı hı.
Gazeteciyim ben, yazarım. Senin fikrindir kardeşim. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Çünkü ben şunu görüyorum. Yazdığım haber kişisel.
Hı hı.
Yazdığım haber kaç kişiyi etkileyecek? Kaç kişiye bu kente değer katacak? Ya da neler kaybettirecek?
Hı hı. Hı hı.
Bu teraziyi tutmam gerekiyor. Niye diyorum? Demin söylediğim gibi o sokaktan geçerken ben o kişiyle karşılaşacağım. Vicdanımın çok rahat olması gerekiyor. Gazeteciyim, babamı bile yazarım. Yaz kardeşim, ben yazmıyorum yani.
Evet. Tabii o gizli çekimler, gizli ses kayıtları son derece önemli.
Ha, evet, onlar bize ahlaki ve etik gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani kalemimizi biz ancak Antalya'nın çıkarları noktasında oynatabiliriz.
Hı hı. Kişiler arası diyaloglar ya da birisinin sırf kişiliğini hedef alma noktasında son derece dikkatli davranıyorsunuz. Haber değeri taşıyorsa Antalya'yı ve Antalya'da yaşayan kişileri ilgilendiriyorsa sayfalarınızda yer veriyorsunuz. Ve Antalya basınında da şöyle bir durum var. Belki diğer illerde, ilçelerde de bu sorun olabilir. Çok az bir ekiple çok fazla iş çıkartılabiliyor. Sizin medya grubunuzda 40 kişi olduğunu söylediniz ama bu durum neden böyle? İşveren için evet daha az kişiyle çok iş yapmak mantıklı ama bir noktada da bu işe gönül verenler zaman içerisinde işsiz kalabiliyor ya da bu işe başlamak isteyenler işe başlayamayabiliyor. Nasıl bir öneri olabilir? Neler yapılabilir?
Program başından beri konuştuğumuz sorunların çözümü gerçekleştirdiğinizde zaten sektörde bir açılma gerçekleşecek.
Hı hı.
Talep artacak. Talep arttığı zaman siz üretimi arttırmanız gerekecek. Yani ekonomide de bu böyledir. Bu yüzden personelin daha fazla çalışması adına yerel basına sahip çıkılması gerekiyor.
Hı hı. Sahip çıkılmadığı sürece bu devran böyle gidecek.
Yani evet. Ama biz şunu da yapıyoruz. Aynı zamanda AB Medya Grubu Hürses Gazetesi olarak bir okul gibiyiz. İletişim Fakültesinden yeni mezun olmuş ya da stajyerliğini yapan arkadaşları orada gelip bu mesleği öğrenmelerini, hangi alanda tercih yapmalarını sağlamada bir okul görevi de yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki alaylı ve mektepli tartışma ise bir taraf düşecek, bir taraf tekrardan yükselişe geçecek.
Evet. Hı hı.
Ve Antalya'da çalıştığınız süre içerisinde karşılaştığınız sorunlar, yaptığınız haberler ve geldiğiniz konum itibariyle basın sektörü içerisinde bir birlik beraberliğin olduğundan söz edebilir miyiz?
Bizim meslekte istediğiniz yere gidin, basın birlik olmaz.
Hı hı.
Yani bunu hiçbir yerde görmediğim için Antalya'da göreceğimi zannetmiyorum.
Sebebi peki nedir? Rekabet mi? Siyasi düşünce, görüş?
Şimdi gazeteciliği tercih etmek tamam sevmekten geçer ama biraz çok normalin dışında insanlar gazeteci olur.
Hı hı.
Çuvaldızı şu an kendime batırıyorum. Yani her şeyi ben bilirim. Her şeyi çok iyi bilirim. En iyi sağlıkçı benim, en iyi siyasetçi benim, en iyi kanun yapan benim, en iyi, en iyi, en iyi benim diye bir şey yok. Gazetecinin de bilemeyeceği, gazetecinin de eksik kalabileceği konular vardır.
Mutlaka.
O yüzden bu bakış açısıyla baktığınızda hiçbir gazeteci, hiçbir gazetecinin yaptığını beğenmez, desteklemez. O yüzden de birlik sağlanmaz.
Hı hı.
Ama ben yine burada farklı bakacağım. Kendime fayda getirecek, bir tek çivi çakılmasına sebep olacak, ülkemin çıkarları noktasında yayın yapacak hangi gazeteci varsa ayakta kalkar alkışlarım, başımın üstüne taç yaparım. Çünkü belli bir saatten sonra o şeyi egoyu yontabilen, kendi çıkarları için değil, yaşadığı kentin çıkarları noktasında hareket etmeyi çok sever ve farklılığını da orada ortaya koyar. Sonra da insanlar gelir, ya sen gazeteci misin gerçekten, çok farklı düşünüyorsun demeye başlar.
Hı hı. Evet. Sayın Küçükaydın, Hürses Gazetesi'ni AB Medya'nın çıkardığı yayın organlarını az da olsa süremiz içerisinde tanıtmaya çalıştık. Artık programımızın yavaş yavaş sonlarına gelmek üzereyiz. Bizi izleyenlere nasıl bir mesaj verirsiniz?
Antalya'da yaşayanlar, Antalya'da yaşadıklarının farkına varmak istiyorlarsa, kentlerine sahip çıkmak istiyorlarsa, yayınlarımızın istedikleri yayınlarımızı takip etmesini öneririm. Günlük olarak Hürses takip ettiklerinde Antalya'da neler oluyor, neler bitiyor, bütün detayına kadar tarafsız bir yayıncılığın takibini sağlamış olurlar. İhtiyaçları olduğu zaman da Hürses Gazetesi'nin kapısı ardına kadar da onlara açık olur.
Tabii bu noktada satın almak, belki de abone olmak gerekiyor ki gazeteyi sürekli olarak okuyabilelim.
Hı.
Çok teşekkürler. Keyifli bir programdı.
Ben teşekkür ederim.
Gazetenizi temsil ettiğiniz yayın organlarını tanıma fırsatımız oldu. Az da olsa süremiz itibariyle. Tekrardan farklı bir gün ve saate tekrardan konuk olarak almak ve yapılan, yapılacak çalışmaları tekrardan değerlendirmek isteriz.
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum ben de size.
Teşekkürler. Evet, Güncel'in sonuna geldik. Bu akşamlık bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna geldik. Hürses Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ebru Küçükaydın'la birlikteydik. Gazetesini konuştuk ve gazetenin karşılaştığı sorunları ve Antalya basınının son günlerde karşılaştıkları sorunları masaya yatırdık. Tekrardan görüşeceğiz. Saat 20'de bu kez Güncel'de karşınızda olacağız. Başkanımız, Güncel'in saat 20'deki konuysa Aksu Belediye Başkanı Halil Şahin olacak. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar.